Merhabalar değerli takipçilerim. Ayşe Annenin mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adana'dan sevgiler, saygılar yolluyorum değerli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber kırmızı pancar turşusu yapacağız hep birlikte. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Buyurun hep beraber tarife geçelim. 4 tane pancarım var değerli takipçilerim. 2 kilo pancarım. İlk önce soymayla başlayalım. Elime eldiven giydim çünkü şalgam kırmızı renk çıkarıyor. Size tavsiye ederim. Eldivenle yaparsanız daha güzel olur. Soyup hazırladığımız pancarlarımızı derin bir tenceremizin içine alalım. Güzelce yerleştirelim. Üzerine ılık ya da sıcak su ilave edelim. Tenceremi almamıştı. İkisini böldüm değerli takipçilerim. Evet, ocağımıza alalım. Yakalım, güzelce kaynatmaya bırakalım. Pancarlarımız kaynadı. Pancarımız sert olduğundan hemen pişmiyor değerli takipçilerim. Pancarlarımız yumuşayana kadar kaynatalım. Bu şekilde. Pancarlarımızın pişip pişmediğini çatal yardımıyla öğrenelim. Evet, benim pancarlarımız pişmiş. Altını söndürelim, soğumaya bırakalım. Pancarlarımız soğudu. İstediğiniz büyüklükte, şekilde pancarlarımızı doğrayalım.
Derin bir kabımızın içine bir yemek kaşığı kaya tuzu, kaya tuzu yoksa normal tuz da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı üzüm sirkesi. Güzelce karıştıralım. Tuzu eriyene kadar. Kaynayıp soğuttuğumuz pancar suyunu da ilave edelim. Tekrardan iyice karıştıralım. Cam şişelerimize doğrayıp hazırladığımız pancarlarımızı yarısına kadar ilave edelim. Evet, yarısına geldikten sonra üzerine ortasına sarımsak ilave edelim. 3-5 tane isteğinize bağlı. Tekrardan pancarlarımızı üzerine ilave edelim.
Evet, üzerine de tekrardan sarımsağımızı ilave edelim. Hazırlamış olduğumuz turşumuzun üzerine pancarımızın suyunu ilave edelim. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız, sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğenileri unutmazsanız çok memnun olurum. Turşularımızın kapağını sıkıca kapatalım. Şimdiden afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.